Makinist Gözünden herkese selam dostlar. Yepyeni bir videoda beraberiz. Muhammed ben. Dostlar, görüyor musunuz? Şu an neredeyiz? Hadi başlayalım. Evet dostlar. Şu anda tren taşıyan feribotun içerisindeyiz. Bunlara feri derler genelde. Şu anda gördüğünüz gibi Haydarpaşa görüyorsunuz. Burada trenler park edilirdi. Eski trenlerin hepsi bunlarla gelmiştir. Şöyle ray tabii ki de boyalamaları falan yapılmış. Son derece hazır bu arada. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Bakın bu 3'müş. Evet dostlar, yandaki Haydarpaşa Gar, yanımızdaki de feribotta Demiryolu 2. Şu an üzerinde bulunduğumuzda Demiryolu 3 feribotu şu anda bizlerle. Biraz içini gezelim. Sonuna kadar da gidelim. Bir İstanbul'un bir silüetini görelim, değil mi? Bakın burada ne yazmakta? Burada bir ibare var. Şöyle Denizcilik Bankası TAO Demiryolu 3 Haliç Tersanesi. Yıl no 1908 ama şu küsurat gitmiş. 1982 İstanbul diye burada yazılı. İç tarafları bulunmakta. Şöyle aşağı kısma giden yerler de bulunmakta. Ama şöyle bizi ilgilendiren şöyle muhteşem bir yerdeyiz, emin olun. Yani ben şu anda tabii ki de birçok kez ben geldim ama şöyle her gelişimizde böyle bir hevesimiz olur, böyle bir isteğimiz olur. Hevesleniriz yani. Şöyle eski TMO siloları yanımızda da ve muhteşem muhteşem garıyla Haydarpaşa Gar bizlere bakıyor. Evet, Demiryolu 3 feribotundayız. Buraya trenler ardı ardına bağlanır. Manevrası yapılır. Manevra yapıldıktan sonra birbirlerine bu halatla, yani daha doğrusu kancayla birbirlerine bağlanılır. Yani buraya tampon yapıldıktan sonra buradaki kancayla <laughs> tren bağlanır ve tren bağlaması bittikten sonra da ard arda trenler böyle sıralanır ve gelir. Şöyle vapur geçişimizi de gösterelim. Aslında hepsi aynı. Bakın bunda da aynı mantık var. 3 tane yolumuz var ve bu 3 yolda trenlerin ardı ardına manevrası yapılıp karşı tarafa, yani Sirkeci'ye veya nereye götürülecekse oraya götürülmesi sağlanır. Bu üçüncü olan Ali abi de bizimle birlikte. Ali abiyi videolardan da görmüşsünüzdür. Ali abi, muazzam bir yerdeyiz.
Dur.
Ya tarih kokuyor.
Dur.
Selamlar. Şu anda
Ali abi de bizimle. Ali abi bugün bize bakın şöyle Haydarpaşa'ya eşlik ediyor. O da tabii yakalamışken hemen videosunu çekiyor. Abi biz Demiryolu 3 feribotundayız. Bunlara genelde feri derler. Bunun aynısı Tatvan'da da bulunmakta. Şu anda halen faal olarak çalışıyor. Ne düşünüyorsun? Yani siz buna bindiniz mi? Sonuçta bu hatlarda siz de yolcu olarak bindiniz.
ya ben bunları Sirkeci'de manevra lokomotiflerinin vagon yüklerken görmüştüm.
Evet.
Haydarpaşa'da binmek nasip olmamıştı. Orada da olmadı böyle.
Şu an nasip oldu.
Evet.
<laughs> Çok şükür.
Şu an o çocukluk zamanlarıma gittim.
Evet.
Gayet güzel. İyi bakmışlar. Ve şuraya 3 tane daha at çekip aktif olaraktan <laughs> taşıyacaklarmış tekrar. O bilgiyi aldım. Az önce yukarıdaki personelle de konuştum.
Abi merhaba.
Tekrar
Çok güzel.
tehlikeli malzeme yükleri taşıması için tünel kullanılmıyor biliyorsunuz.
Var. Buradan taşınacak.
Onun için deniz yoluyla taşıyacaklar.
Evet.
Üçüncü köprü de biraz sıkıntılı o konuda.
Hatta buradaki yolu da bir gösterelim.
En emniyetlisi deniz üstünden taşıyacakları için bu yükleri.
Devam edelim.
Buradaki 1-2 var, pardon 2-3 var. Demir yolları 2-3 var. Biri göremedim.
Evet. Bir yok. Evet.
Bir yok mu?
Bir yok. Şöyle ikincisi yanımızda. Üç de burada. Şimdi ben şuna dikkat ettim abi. Burada bir yol yapılıyor. Biraz da Haydarpaşa'nın gidişatı ile ilgili konuşalım. Yol var. Bu yol eskiden yoktu. Onu söyleyeyim. Şuradaki kancaları görüyorsunuz. Yine söyleyelim. Abi bu kancalar trenler ileri geri gitmesin diye şu kancalara bağlanır. En sonunda da var. Her zaten <coughs> nereden baksan 10 metrede bir var. Şöyle bu yol yoktu. Karşıdaki görmüş olduğunuz yol yoktu. Sonradan buraya tabii ki de artık faal olmaya başlayacak nasipse. Bakın burası da TMO siloları. Buraların arkasında bizim 4000'lik 40.000'lik trenlerimiz de var ama bir bakacağız oraya gidiliyor mu gidilmiyor mu diye. İnşallah gidilir. Sizlere de tekrardan onlarla ilgili bir video çekmekte nasip olur. Bir de buranın yukarı tarafına bakalım. Daha sonrasında videomuzu bitirelim. Şöyle çalışanların yukarıya merdivenleriyle çıkalım. Bakalım yukarıda ne varmış. İstanbul'un havasını bir de böyle almak lazım, değil mi? Hatta buranın daha da üstü var. Malum bunlar halen hazır bir şekilde çalışılıyor. Bakın. Çok muazzam. Bakın burada amblemimiz duruyor.
Evet, demir yolunda tren taşıyan, vagon taşıyan feribotlar bu şekilde. Görmüş olduğunuz demiryolu 2. Şu an üzerinde de demiryolu 3 var. Biraz yukarıya doğru gitmeye çalışalım bakalım. Evet, almış olduğumuz güncel bir bilgiyi de paylaşalım. Şimdi burada demiryolu 2 ve şu anda üzerinde bulunduğumuz demiryolu 3'ün haricinde diyeceksiniz ki 1 nerede? Bir de Tuzla Tersanesi'nde eski bir yapı olduğu için ve devrinin artık sonuna geldiği için de maalesef ıskat edilmiş. Olması gerekeni yapılmış yani öyle bir hani rastgele bir kesilme değil. O yüzden miadı dolduğu için kesilme yaşanmış. Her geminin, her trenin illaki bir zamanı var. Bu zamanlar da bu şekilde maalesef yaşanıyor. Bu kötü olarak bakmayalım, iyi olarak bakalım. Belki de birilerinin canına mal olacaktı. Öyle düşünelim. Evet, feribotların gezdik, dolaştık. Maalesef birincisi yok. 2 ile 3 var. Birincisi az önce de belirttiğim gibi Tuzla Tersanesi'nde ıskat edilmiş. Yani zamanı dolduğu için kesilmiş. Şu an bunlar da halen çalışmaya aktif. Bir zamanı geldiğinde, hele ki Haydarpaşa açıldığı zaman, zamanı dolduğunda açılacak. Umarız da çok güzel bir şekilde değerlendirilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.